Yağmurlu bir Melbourne sabahından günaydınlar. 50 dolarlık bir paket sıkıştırdık. Bakalım kaç dakikada yapacağız. Halbuki City'de istemem çünkü abi bak her yer kapalı, trafik. Ama yapacak bir şey yok. 50 dolar yüce Rabbim. Mesela abi bakın burada benzin şu an 1.61. Ben 50 dolar verip tüm depoyu fullleyebiliyorum. Düşün bak bir paket. Bakalım ne istemiş? Cappuccino. Yazık ya abi, ben buraya 25 dakikada geldim bu arada. Yazık. Hello. Do you know is it ready? Sorry bro, I came here from CBD. You know I stuck on the traffic.
That's okay.
I did my best, but you know the CBD traffic.
Yeah, 100%. I don't blame you for it.
Yeah, thank you so much. Really appreciate that.
All yours, guys.
Yeah, thank you so much. Really.
My pleasure.
Alright. Thank you. You too. Adam gibi adam ya. Hey bro, can I pick up Richmond's order?
Richmond, do you want to take it or?
Yeah, unfortunately bro. Adrese geldik. Burası olması lazım. Alright. Nereye geldim lan? Kızın kahvesi hala burada. Ben bunu verdim sanıyordum. Şu ikisi birden taşıyabilir miyim acaba ya? Bel fıtığı olacak. I drop here. Okay, gördünüz değil mi? Hiç teşekkür bile etmedi. Varsınız saatlik 100 dolar oluyor. <laughs> Eyvah, dışarıda çıktı. Hello Alessia. I am so sorry. I just realized your message.
Oh no, that's That's Yeah.
Yeah, they were extreme traffic. <laughs> Okay, thank you. Have a good day. 1,5 saatte bitirmişim yani rakam yüksek olunca işte hemen öyle atlamayın çünkü bak trafikte stres yaşadım, bazı insanlar kötü kelime kullandım yani ahlak açıdan da günah girip önemli olan sokakları bilmek. Mesela ben bundan sonraki paket 45 dolarlık 50 dakikada bitirmişim, mis gibi. Neyse buralar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.